Defne'ye akşam Arasların geleceğini söylediniz mi?
Yok. Yalın telefonda söylemeyin sürpriz yapın dedi de.
Halt etmiş o.
Yalnız hiç memnun kalmamış. Buna kalsa kızı vermez söyleyeyim.
Allah'tan ona kalmadı da.
Baba baba.
Aslanım.
Baba, Cicikçi Defne Hanım'ı mı istemeye gelecek?
Evet oğlum.
Bence verelim. İyi çocuk.
Yok canım. Sana mı soracağız? Gel lan oğlum.
Hakikaten fazla oldun ama işte. Ulan yüz verdin ayı ya.
Geldi tükürdü halıya. Bence de biraz fazla oldun Kalas enişte.
Lan bir susun. Bu akşam karımı istemeye geleceğim. Onun haberini vermeye geldim.
Ne?
Kızım bağırmasana. Karımı almadan gebermek istemiyorum.
İnanmıyorum ya. İkna oldu mu deden?
Deniz Damla sağ olsun.
Bir dakika. Abim hayatta ikna olmaz ya.
Hayırdır lan, gün mü yapıyorsunuz burada? Şoğlum kafayı mı yedin? Nereye bakıyorsun lan?
Açık açık Deniz.
Lan Adem, sen nasıl girdin içeri?
Ben aldım. Kapıdan.
Böyle halt ettim. Akşama hazırlan. Araslar seni istemeye geliyor.
Bir dakika. Bir dakika. Ben doğru mu duydum? Araslar seni istemeye gelecek. Akşama hazırlan mı dedi. Hayal değil değil mi yani? Araslar sizsiniz. İstemeye gelecek olan da benim değil mi? Sonuçta sizi isteyecek hali yok. Tabii ki beni isteyecek. İnanmıyorum yani razı olmayacak olsa akşama hazırlan seni istemeye gelecekler değil mi? Sonuçta o bir Arşitük. Bence Arşitük'ün kız kardeşi olmadığıma göre akşama niye hazırlanıp yemeğe ineyim değil mi?
Defne!
Bacım.
Ah.
Sus.
Sustum. Fındık.
Babaannem! İyileşmişsin.
Ha, iyileştim, iyileştim de sayende yine hastalanacağım.
Ay yok yok.
Bu deliği nereden buldun burada? Ha? Ne işi vardır?
Ay sen hiç hasta olmazsın, olmaz. Senin o tersleyen dillerini bile nasıl özlemişim tontişim. Oturalım. Ben kapatırım o kapıyı. <laughs> Şey yapın.
Oğlum ateşle oynuyorsun ha. Bir daha sana pencere mencere yok. Al efendi gibi kızı git. Yoksa kardeşim kocasına doyamadan dul kalacak ha.
Tamam, tamam. Gittim. Haydi akşama görüşürüz.
Hadi. Gel lan sen de. Adam. Adamız. Hadi çık lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.